Şahin Filiz yazdı. üç yüz iki kere üç. Haydar Zorlu, Faust ve Cumhuriyet. dokuz Nisan saat yirmi otuzda İzmir Alsancak Han Tiyatrosu Ünal Gürel sahnesinde üç yüz ikinci kez solo performansla oynanan Faust oyununu izledim. Sinema ve tiyatro oyuncusu Haydar Zorlu, sanat felsefesinde üst yapı ve altyapı adı verilen tüm yapılarda başroldeydi. Ünal Gürel sahnesinin genç yıldızlarından oluşan koro, sahnedeki ışıkları bile gölgede bırakacak denli Haydar Zorlu'ya eşlik ediyordu. Sahne ışıklarının düzenlenmesi, dekorun hazırlanması ve kostümlerin seçilmesi için çok kalabalık bir ekip olması gerekir diye düşünsek de, sahne gerisinde bütün bunları yapan birkaç sanatsever insanın bulunduğunu görmek en az oyunun başarısı kadar şaşırtıcı ve takdire şayandı. Zorlu, neredeyse otuz yıldır sahnelediği Faust oyununu üç yüz ikinci kez oynamıştı. Kendisi, Faust ve Cumhuriyet üçlüsü üç yüz iki kez çoğalmıştı. Bu sayıya kadar çoğalarak, zenginleşerek ve profesyonelleşerek ulaşmıştı. Faust, Zorlu'yla her sahnelenişinde daha da büyüyordu. Büyüdükçe ikinci kısmında özellikle Cumhuriyet ideallerini daha görünür ve yadsınamaz bir hakikat olarak izleyiciye aktarmasını, bilmeyenlere öğretmesini, unutanlara hatırlatmasını biliyordu. İşte dokuz Nisan'da Haydar Zorlu'yu, Faust ve Cumhuriyet üçlüsünü tam üç yüz iki kez öğrendik, hatırladık ve zihnimize kazımış olduk. Faust oyunu hakkında kısa bir bilgi vermek iyi olur. Faust, Johann Wolfgang von Goethe'nin yaklaşık altmış yılda tamamladığı şiirsel bir yapıttır. Oyun olarak sahnelenişi şiirseldir. Dünya klasikleri arasında yer alır ve bütün yapıtlarının bir özüdür. Faust'u okuyup anlayan ya da Haydar Zorlu'nun sahnede şiirsel oyunu olarak icrasını izleyen Goethe'nin diğer yapıtlarını da anlamış olacaktır. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda Faust, dönemin romantik edebiyat akımında şok etkisi yaratan yumruk anlamında düşünülerek yazılmıştır. Bu düşünce romantizmden klasizme geçişin başarılmasında gerçekten de yumruk etkisi yapmıştır. Doktor Faust karakteri, şeytan Mephisto'ya karşı yenilmeyen bir insanı sembolize eder. Antik çağın güzellik simgesi Helena ve modern çağın bilgeliğinin simgesi Faust, orta çağdan yeni çağa geçişi anlamak için vazgeçilmez bir yapıttır. Mephisto, genç Gretchen olarak bilinen Margarete ile olan aşkı için Faust'a yardım eder ve bu yardımıyla onu yoldan çıkaracağını umar. Ancak Faust'u bilgi ve hakikat peşinden gitmesini engelleyecek hazlara düşüremeyecektir. Çünkü Faust, aklı, bilgisi ve hakikat sevgisi sayesinde Mephisto'nun hazlara mahkum edip uçuruma yuvarladığı insanlardan biri olmadığını göstermek için direnir. Bu direnişi Faust'u gerçek aşka kavuşturur. Mephisto, bilgi ve hakikate olan bağlılığını kırmak için Faust'u genç Gretchen'le yaşayacağı hazlara yönlendirmek için pazarlık yapsa da Faust, hazların ötesinde bedeni aşan aşkı Helena'da bulacaktır.
Goethe Faust'u bunun için Ege kıyılarına gönderir. Ege, felsefenin, antik bilgi ve bilgeliğin doğduğu topraklardır. Helena ile evliliğinden doğan Ayforion, yani Coşku, aslında İngiliz şairidir ve romantizm akımının önde gelen simalarından Lord Byron'dan başkası değildir. Çok hareketli ve çalışkandır. En yüksekleri görmek için çıktığı bir tepeden düşüp ölür. Haydar Zorlu, yalnız sahneye çıkan, kamera karşısına geçen ve kendisine verilen rolleri ustalıkla icra edip oynayan bir sanatçı olmakla kalmaz. Hukuktan felsefeye, sanattan filolojiye uzanan geniş bir derin çizgide edindiği akademik ve sosyal donanımını sahnede ya da kamera karşısında temsil ettiği rollerin vazgeçilmez bir altyapısı olarak görür. Bu bağlamda Faust'u oynamak için Goethe'nin o şiirsel oyununu ezberleyip sahneye çıkmanın hiç de yeterli olmayacağının bilincindedir. Haydar Zorlu, Faust'u oynamak için en az Faust kadar felsefe, hukuk ve ilahiyata hakim olmaya çalışmanın vazgeçilmez olduğunu her oyunda iliklerine kadar hisseder. Ve bir sonraki oyununda daha fazla Faust olmanın bin bir türlü sanatsal ve felsefi yollarını merak etmekten geri durmaz. O yüzden onun Faust'u ilk oynayışıyla üç yüz ikinci oynayışı, hatta on ve otuz Mayıs günlerinde yine Han Tiyatrosu Ünal Gürel sahnesinde üç yüz üçüncü, üç yüz dördüncü oynayışları arasında ancak giderek artan bir heyecan farkı olacaktır. Başka değil. Doktor Faust, Türkiye'de adeta Haydar Zorlu ismiyle bütünleşmiştir. Zorlu, sahneyi Faust adına bütün oyunculuğuyla doldurur. Goethe, Haydar Zorlu'yu sahnenin her köşesini Faust'la nasıl doldurduğunu görseydi herhalde gözlerine inanamazdı. Her oyunda Faust, Zorlu'nun solo performansında artan başarısıyla sahneyi daha da çok dolduruyor. Haydar Zorlu'yu Faust'u oynarken izleyenler, tek kişilik oyunda bütün bir sahnenin nasıl o performansla cıvıl cıvıl bir şölen yerine dönüştüğünü mutlaka fark edecektir. Tonlama, inişli çıkışlı vurgular, sesli ve sessiz haykırışlar, Faust'la Mephisto arasında süregelen diyaloglardaki doğallık ve daha birçoğu ancak Haydar Zorlu'yu sahnede capcanlı izleyerek yakalanabilir. Cumhuriyet, Faust'la bütünleşen Haydar Zorlu'nun bilgi ve aydınlık peşinde koşan Atatürk'ün armağanı olarak oyuncunun ayrılmaz üçlüsü içindedir. Helena ve Faust, antik çağla modern çağı temsil eden iki figür olarak İngiliz Ayforyanları dünyaya getirmişlerdir. Ancak Haydar Zorlu'nun uyarlama, yorumlama ve yönetiminde Türkçeleşen, Türkleşen, Anadolu'ya taşınan Faust ve Helena çiftinin çocuğu Atatürk'tür. O, Ayforion'dan da ileridir. Kıyas edilemez bile. Ayforion sadece romantiklere şiirlerini bırakırken Atatürk, Cumhuriyeti yalnız Türk milletine değil, bütün insanlığa miras bırakmıştır. Doğuyu ve Batı'yı bilen Goethe'nin bu uyarlamaya itiraz edeceğini hiç sanmam. Bilgeliğiyle sıradan hazlara direnen Faust, Cumhuriyet düşmanlarına, etnikçi ve dinci yobazlığa karşı direnen Haydar Zorlu ve içte dışta bütün saldırılara karşı direnen Cumhuriyet.
üç yüz iki kere değil, üç yüz üç, dört, beş. Sonsuza kadar Sahne Şirince'nin kurucusu Haydar Zorlu'nun Faust oyunlarıyla tekrarlanacak, yinelenecek ve hatırlatılacaktır. Sevgili Haydar Zorlu'nun iznine sığınarak ben de şu yorumu yapayım. Mephisto, bugün Cumhuriyetimiz Anayasamızın ilk dört ve altmış altıncı maddeleri, Atatürk ilke ve devrimleri, Türk milletinin beka ve refahı karşısında hak edilmemiş ama lütfedilmiş hazlar sunan emperyalizmden başkası değildir. Bu hazların tiyatrocuları, siyasileri, akademisyenleri, sanatçıları, iş insanları vardır ve hepsi birer birer haz denizinin diplerini boylamaya adaydır. Ortak noktaları hazzı ve zevki hakikate, cehalet ve çapulu ahlaka tercih etmeleridir. Doktor Faust tam da buna karşı kararlılıkla direnen yurtseverdir, cumhuriyetçidir. Türk milletinin beka ve refahını kendi hazlarından üstün tutar. Bilgelik onu şeytandan ayırır. Şeytanla pazarlık yapanlar, Doktor Faust'un direnişini Haydar Zorlu'nun bilge oyunculuğunda deneyimlemelidir. Doktor Faust'ların sayısının neden Mephisto'larınkinden daha az olduğunu sanıyorsunuz? Ayferion öldükten sonra koronun söyledikleri, Atatürk için de Türk milletinin söyledikleriyle çok farklı değildir. Nerede olursan ol seninleyiz. Biz seni tanıdığımızı düşünüyoruz. Ah sen bu dünyadan ayrılsan da kalbimiz hep seninle. Ah bu dünyanın mutluluğu için doğdun. Yüce atalara ve büyük güce sahiptin. Ve ne acı ki erken gittin. Dünyayı kavrayan keskin zekan, kalpleri okuyan ön sezilerin, en güzel kadınlarda aşk ateşini uyandıran sen ve senin olan şarkın, eserin. Eğer en kötü gününde kan kaybı yaşayan halk sessizliğe bürünüyorsa, yeni şarkılar, eserler yaratın. Daha fazla başınızı öne eğmeyin. Çünkü bu topraklar her daim yeniden yaratır.